Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Amerika Birleşik Devletleri'nin Moskova ile gizli görüşmeler yaptığı ve Avrupa'nın dışarıda kaldığı bir dönemde Vladimir Putin ile diyaloğun yeniden başlamasını istedi. Ancak bu açıklama AB'nin Rusya'nın dondurulmuş varlıklarından Ukrayna'ya tazminat kredisi olarak 90 milyar euro tahsis etme kararı sonrası yapıldı ve Vladimir Putin'in Avrupa'nın Ruslardan para çaldığı iddiasıyla Avrupa'yı mahkemelerle tehdit etmeye başlamasından sonra geldi. Yine de Avrupa'nın kendisinde sadece Friedrich Merz'in bugün yaptığı, Avrupa'nın ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'deki barış görüşmelerinde temsil edileceğini açıkladığı açıklamasından dolayı sevinç yaşanıyor. Aslında bu çok daha önce olması gereken bir şeydi. NATO ajansından Mark Rutte, Macaristan, Slovakya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'nın NATO'ya girişini engellediğini söyledi. Bu yüzden Avrupa, Ukrayna'ya özgürlük ve kendi güvenlik garantilerini sağlamalı. Peki, Emmanuel Macron'un Putin'le tekrar konuşma çağrısı bununla nasıl örtüşüyor? Hadi birlikte tartışalım ve hemen bir spoiler vereyim. Emmanuel Macron'a eleştirel yaklaşmaya gerek yok ve şu anda ona sadece bir sürü çamur atmaya gerek yok. Benim adım Alexey Peçi. Hadi bu konuyu birlikte inceleyelim ama başlamadan önce sizden bu kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve bu bölümün altına uzun bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca benim Telegram kanalım Peçi News'a da abone olun. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Haberleri orada anında paylaşıyoruz. Yani AB zirvesinin uzun süren oturumunun hemen ardından Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron birçok kişiyi şoke eden bir açıklama yaptı ve Avrupa'nın kanlı diktatör Putin'la bir yol bulup diyalog kurması gerekeceğini söyledi. Macron'a göre Avrupa Vladimir Putin ile yeniden doğrudan diyalog kurmanın yolunu bulmalı. Bu arada Putin ile telefon görüşmelerini sürdüren az sayıdaki Avrupalı liderlerden biri olmaya devam eden Macron'a göre son görüşmesi Temmuz 2025'te gerçekleşmiş. Avrupa'nın çıkarlarına uygun olarak Rusya ile müzakere formatı aramak. Macron burada sözlerini şöyle açıkladı. Alıntı: Ya mevcut müzakerelerle uzun vadeli barış sağlanacak ya da Avrupalılar Rusya ve Ukrayna ile işbirliği ve açık diyalog yolları arayacak. Macron bu açıklamayı Brüksel'de yaptı. AB liderleri 16 saatlik müzakereden sonra dondurulmuş Rus varlıklarına el konulmasında anlaşamadı. Ve şimdi Macron'un alıntısının en önemli kısmı geliyor. Vladimir Putin ile tekrar konuşmak faydalı olacak. Aksi takdirde Avrupa liderlerinin kendi aralarında ve ardından durumu Moskova ile kendileri görüşecek olan Amerika Birleşik Devletleri'li müzakerecilerle müzakere etmeleri gerekecek. Bu Avrupa için ideal değil.
İşte bu önemli bir nokta. Macron, Amerikalıların Avrupa'yı Putin'le diyaloğa itmeye çalıştığını kabul ediyor. Çünkü Trump artık NATO'nun başlıca ülkesini temsil etmediğine, Amerika Birleşik Devletleri'nin artık sadece Rusya ile Macron arasında bir arabulucu olduğuna karar verdi. Açıkça belirtiyor ki, ya Ruslarla doğrudan diyalog kuracağız ya da bu diyaloğu yalnızca Amerikalılar aracılığıyla yürüteceğiz. Ne yazık ki Putin'in izolasyonu Trump tarafından bozulduğunda diğer tüm batılı aktörler izolasyon yerine doğrudan diyaloğu tercih etmeye başlıyor. Şu anda tüm duyguları bir kenara bırakırsak Avrupalılar için gerçekten garip ve zayıf bir durum. Güvenlikleri hakkında Ruslar ve Amerikalılar konuşup sonra onlara sadece bilgi veriyorlar. Ne yazık ki Trump, Putin'in izolasyonunu zaten bozdu. Ve bu bağlamda Almanya Şansölyesi Friedrich Merz, AB'nin ilk kez barış görüşmelerinde yer alacağını açıkladı. Bu görüşmeler 2020 ve 2021'de hafta sonları Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın elçileriyle Rus ve Ukrayna heyetleri arasında yapılacak. Alıntı. Şimdi bekleyip görmemiz gerekiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde neyin tartışılacağını. Önümüzdeki birkaç gün içinde bizim taraftan temsilciler katılacak. Amerika, Ukrayna ve Avrupa arasında uzlaşıya dayalı yaklaşımı sürdüreceğimizden eminim ve Rusya'nın nasıl davranacağını görmemiz gerekecek. Ukrayna'yı daha uzun süre finanse etmek zorunda kalacağımız en kötü senaryoya hazır olmalıyız ve bugünkü kararımız sayesinde bunu mümkün kıldık. Bugünkü kararlarla Ukrayna önümüzdeki 2 yıl için finanse edildi. Hangi karardan bahsettiğimi şimdi açıklayacağım fakat önce Friedrich Merz için bunun büyük bir atılım olduğunu belirtmeliyim. Avrupa sonunda müzakere masasında. Burada yalnızca Ukrayna'nın değil, Avrupa'nın güvenliği de belirleniyor. Bu nedenle Emmanuel Macron'un tuhaf açıklamaları var. Ayrıca 20-21 Aralık böyle değildi. Rusya heyeti Miami'de Trump'ın temsilcileriyle görüşecek. Amerikan tarafı Rusya ile görüşmeden önce Ukrayna Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Rustem Umerov'la görüşmeyi planlıyor. Ve nihayet Avrupalılar da bu görüşmelerde temsil edilecek. Evet, haberler çok endişe verici ve yoğun bilgi akışı birçok kişinin beynini yoruyor. Bunu anlıyorum. Bizler kronik stres halinde yaşıyoruz ve bundan yorulmak gayet normal. Eğer kendinizi sınırda tabiri caizse piliniz bitmiş ve hiçbir şey sizi mutlu etmiyorsa size bazı tavsiyelerim var. Bu, Bobby Rapsay'ın YouTube kanalı. Bu kanal çok havalı bir psikoloğun kanalı. Karmaşık terimler kullanmadan her gün çıkan haberler üzerinden çok karmaşık psikolojik süreçleri ele alıyor ve bizimle neler olduğunu açıklıyor.
Bu arada harika bir bölümü çıktı. İşimiz olmasa da neden yorgun hissettiğimizi ve nasıl başa çıkabileceğimizi anlatıyor. Bobby Rapsay'ın YouTube kanalı bu videonun açıklamasında. Mutlaka göz atın, mutlaka abone olun ve son bölümleri izleyin. Gerçekten çok faydalılar, gerçekten yardımcı oluyor. Biliyorsunuz kafayı toparlamak için. Şimdi ise devam edeceğiz ama Emmanuel Macron'a geri döneceğiz. Fransa Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları AB liderlerinin zorlu müzakerelerinin bitmesinden birkaç saat sonra geldi. Bu müzakerelerde Rusya Merkez Bankası'nın dondurulmuş 200 milyar avroluk rezervlerinin durumu tartışıldı. Görüşmelerin sonucunda Ukrayna'ya 90 milyar avroluk faizsiz tazminat kredisi verilmesine, bu kredinin borçlanma yoluyla sağlanmasına ve Rusya'nın egemen varlıklarının kullanılmamasına karar verildi. Ukrayna, krediyi yalnızca Rusya tazminatı ödediği takdirde geri ödemek zorunda kalacak. Bunu resmi olarak Friedrich Merz doğruladı. Ayrıca Avrupa Birliği Rusya tazminatı ödemezse kredinin geri ödenmesi için AB'de bloke edilen bu Rus varlıklarını kullanma hakkını saklı tutuyor. AB liderleri Ukrayna'ya dondurulmuş Rus varlıkları yerine borç alınan kaynaklarla kredi verme kararı alarak bölünmeden kaçındı. Belçika Başbakanı Bart de Wever böyle bir açıklama yaptı. O, Macaristan Başbakanı Viktor Orban ile birlikte Rusya'nın varlıklarının Ukrayna lehine el konulmasına karşı çıkan başlıca isimlerdi. Bu konuyla ilgili ayrı bir bölümüm olacak, izlemeyi unutmayın. Bu arada Macaristan'dan söz etmişken NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'ye göre Ukrayna'nın NATO üyeliğini Amerika Birleşik Devletleri, Macaristan ve Slovakya engelliyor. Bu nedenle onun dediğine göre Ukrayna'nın barış anlaşması için güvenlik garantilerine ihtiyacı var. Alıntı: NATO'nun temel ilkesi Avro-Atlantik bölgesindeki herhangi bir ülkenin ittifaka üyelik başvurusu yapabilmesidir. Müttefikler Ukrayna'nın NATO'ya dönüşü olmayan yolunda anlaştı. Ancak pratik bir yönü var. Birkaç müttefik ittifaklarını vermeyeceklerini ve bu nedenle Ukrayna'nın NATO'ya katılımı konusunda oy birliğini desteklemeyeceklerini belirtiyor. Bunlar Macaristan, Slovakya ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler. Bu yüzden şu soru ortaya çıkıyor. Eğer bir barış anlaşması yapılırsa Rusların Ukrayna'ya tekrar saldırmasını nasıl önleyebiliriz? Burada şu an geliştirilen 3 seviyeli güvenlik garantilerinin devreye girmesi gerekiyor. Birinci seviye Ukrayna Silahlı Kuvvetleri olacak ve ilk savunma hattı olacaklar. İkinci seviye ise son birkaç haftadır istekli koalisyonun geliştirdiği önlemler. Üçüncü seviye ise Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği ve tüm bu hikayede Vladimir Putin bugün Avrupa'daki değişikliklerden yararlanmaya çalıştı. Putin canlı yayında Moskova'nın Avrupa'ya saldırma planlarıyla ilgili iddiaların saçmalık olduğunu söyledi.
Ve ayrıca batılı ülkelerle işbirliği yapma olasılığından bahsetti. Ve bütün bunları Avrupa'nın yakında Rusya olmadan sadece donmayacağını, tamamen yok olacağını söyleyen ve açıkça Donald Trump'tan ödünç aldığı tezlerle süsledi. Devamında diktatör Putin'den alıntı yapacağım, kusura bakmayın. Eğer bize saygı gösterirseniz, eğer çıkarlarımızı sizin çıkarlarınızı dikkate almaya çalıştığımız gibi dikkate alırsanız, eğer bizi kandırmazsanız yeni bir operasyon olmayacak. NATO'nun doğuya genişlemesinde olduğu gibi halkımızın da dediği gibi kandırıldık. Sizinle, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri ile eşit şartlarda çalışmaya hazırız. Avrupa geleceğini Rusya ile bağlamazsa yavaş yavaş yok olacak. Birleşip birbirimizi tamamlarsak savaşmak yerine refaha ulaşırdık. Ancak siz Rusya'ya karşı Ukraynalı milliyetçilerle bize karşı savaşıyorsunuz. Putin, Rusya'nın orta ve uzun vadede güvenlik koşullarının sağlanması durumunda bu askeri eylemleri sona erdirmeye hazır olduklarını belirtiyor. Özetle dost olalım, ticaret yapalım, yoksa siz yok olacaksınız, Avrupa bir anda yok olacak diyor. Ve işte bu varlıkla Donald Trump müzakereler yürütüyor. Avrupalıları da kel diktatör Putin'le diyalog aramaya zorluyor.